Türk Savunma Sanayii'nin öncüsü Şakir ZÜMRE Bölüm 3. Mustafa Kemal Bey'in bizzat kendi isteğini geri çevirmeyerek 25 senesinde İstanbul Haliç'te Türkiye'nin ilk özel asgari fabrikasını kuran Şakir Bey, ilk üretimlerini yabancı kadro ile yapsa da 30'lu yıllarda Anadolu'dan yetiştirilen Türk işçiler Bulgar teknisyenlerin yerini aldı. Türk Hava Kuvvetleri'nin bombardıman uçakları için kullandığı 300 kilo, 500 kilo ve 1000 kiloluk bombaları ve Türk Deniz Kuvvetleri'nin ihtiyacı olan su bombalarını, ilk Türk denizaltı bombalarının üretimini de bu fabrikada gerçekleştiren Şakir Bey, ürettiği ürünleri zamanla tüm dünyaya ihraç etmeye başladı. Öncelikle Bulgaristan, Polonya ve Mısır gibi çeşitli ülkelere silah ihracı yapan ZÜMRE, 37 yılında dönemin gazetelerinde ekonomiye can suyu diye manşet olacak 1,5 milyon liralık satışı Yunanistan ile gerçekleştirdi. Ek olarak mazotla çalışan 5 beygirlik ilk Türk motorunu da yapmaya başaran Şakir ZÜMRE, yakın dostu Atatürk'ün vefatı